Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır yapmadığım bir şey yapacağım arkadaşlar. Biliyorum sürekli oyun videoları geliyordu ama bugün tekrardan eski Garloş'a dönmeye başladım. Ben farklı videolar atacağım arkadaşlar. Daha çok eğlenceli videolar atacağım. Yeni bir seri. Ayrıca bunun yanında arkadaşlar oyun videoları gelecek.
O yüzden bu videoyu arkadaşlar sizlerden 15.000 like bekliyorum, atarsınız gençler.
Ve arkadaşlar abone olmadıysanız abone olun çünkü 400 bin olmamıza son 16 bin abone kaldı gençler. Çok az kaldı. 400 bin olalım. 400 bin abonede 5 tane mouse çekilişi yapılacağım arkadaşlar. O yüzden siz de seri bir şekilde abone olun gençler, çünkü biz de 400 bin olalım yani, değil mi? Evet gençler, bugünkü konumuz ybj, Laz'a, bana, Berat abi yapılmış farklı farklı videolar arkadaşlar. Gerçekten komik, gülünç, utanç verici bu tarz videolar var arkadaşlar. Bunları bence görmüş olabilirsiniz, görmemiş olabilirsiniz. Sonuna kadar izleyip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse, lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İlk video arkadaşlar, ybj kurumuş boğazım var. Ben bunu ilk defa gördüm arkadaşlar. Daha yeni atılmış zaten. Şöyle bir izleyelim hadi bakalım öyle.
Ben eskiden de neşeli değildim biliyorsunuz.
Oha.
Ben her zaman böyle serkeş bir hayat.
Ben her zaman böyle serkeş bir hayat yaşadım demiş. Aga be ybj. Ulan ybj, bu videoyu yapana şöyle bir like atayım arkadaşlar. Aga be. Neyse şimdi Berat Ali arkadaşlar, kötü bir alışkanlığınız var mı diye soru sormuşlar. Çok değişik. Ben bu videoyu izlerken cidden güldüm arkadaşlar. Siz de güleceğinize eminim. Hadi.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Kötü bir alışkanlığınız var mı? Var mı Berat Ali? Berat Ali. Var mı? Doğru söyle lan. Ha? Var mı oğlum? Ha? Argız ayağın var mı lan? Ha? Neyse.
Var.
Nedir peki?
Aa, ben ananı sikiyorum.
<laughs> Kötü bir alışkanlığınız var mı? Ben ananı sikiyorum.
Size demedim.
<laughs> Pardon, pardon.
Size demedim. Yemin ederim elim kaydı.
Bak.
Programa şey yapmaya çalıştım.
Oha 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 oha.
Oğlum hep size bir şey diyecekken böyle kelimeler çıkartıyorum yanlışlıkla. Özür dilerim.
Oha. Ne yaptın Berat? Aga be Berat, aga be Berat. Lan oğlum sana lan lan lan. Neyse dur bakalım. Şimdi arkadaşlar Berat'tan Enzel'in videosunu izlerken bir tepkisi var. Bakacağım, bu da baya komik. Bunu da güldüm. Enzel de çok değişik adam arkadaşlar. Ben Enzel'i de anlayamıyorum yani. Evet.
Arkadaşlar bu şekilde bir yazı yazıyorum.
Çok sevdik be abi. Enzel Instagram'dan bir şey yazıyor herhalde.
Ve bunu paylaşıyorum.
Evet.
Hemen parmağıma denk getirip paylaştım. Paylaştım.
Oğlum bunu bana yazman gerekiyordu lan.
Böyle gördüğünüz gibi.
Vay be.
Ve
Burada Berat Enzel'e yavşıyor arkadaşlar. Böyle biraz yavşıyorluk bir şey var arkadaşlar yani.
kamyon arkası sözümü de yazdım. Şimdi
Tekrar şey yapabilirdik.
Oha. Oha.
Tekrar Enzel Berat Ali olayını bir araya getirebilirdik.
Oha. Oha Berat, ne diyorsun sen? Aga be, aga be. Bu arada benim burnum çok güzel değil mi ya? Ha? Benim de Laz ben Yueko ile çektiğimiz bir TikTok videosu vardı arkadaşlar. Bunu da koymadan edemeyeceğim. Ya, izleyelim arkadaşlar. Bu da çok güzel bir video.
İşte oradaki çocuk bana piç dedi.
Bana pis dedi.
Boş ver, benim de babam yok.
Aha, Laz'ın ne babası yokmuş. Aga aga yak be, yak yak yak. Laz için sigaraları aşağıya atalım arkadaşlar yorumlar kısmına.
Sen de mi piçsin yoksa?
Piçsin yoksa. <laughs> Burada Yeko'nun tepkisiz kalması arkadaşlar o kadar komik ki gerçekten mükemmeldi yani. Güzel video, bu da güzel video. Çok komikti. Ben kendi videoma like attım aga. Ve arabaya da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdaki açıklama kısmında linki var. Evet arkadaşlar, bayağı üzücü bir video var. Ben bu videoda cidden başka hiçbir yerde açıklama yapmadım. Yayınlarda yapıyorum sadece. Ben bu videoda arkadaşlar gerçekten çok dehşet derecede üzüldüm. Korktum. Cidden kalbim yerinden çıktı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Gerçekten kalbim yerinden çıktı. Yunus beni burada aradığı zaman ben Lazlarla birlikte ekip yayınındaydım. Ve arkadaşlar gerçekten ben hayatımda söylüyorum, ben bu kadar korktuğumu hatırlamıyorum. Çok kavgaya girdim. Çok üzüntülü an yaşadım. Atıyorum dedem vefat etti. Başka birinin cenazesini duydum arkadaşlar. Öldüğünü duydum. Ve gerçekten arkadaşlar ybj burada bana aradı telefonla. Çok farklıydı arkadaşlar. Cidden söylüyorum. Aşırı derecede korktum arkadaşlar. Ben hayatımda en fazla korktuğum anlardan bir tanesidir. O da Yunus'un bana böyle bir şaka yapmasıydı. Neyse izleyelim. Hatta izlerken bile gözlerim doldu benim bu videoyu izlerken. Yemin ediyorum arkadaşlar.
Alo.
Ha.
Bak bak.
GARLOŞ.
Ha.
Hakkını helal et.
Ne oldu?
Yok bir şey ya.
Ne oldu lan?
Bir dakika.
Yunus.
Dur.
Bu arada ben burada silah sesini duymadım arkadaşlar, söyleyeyim.
Yunus. Yunus. Yunus.
Hah evet arkadaşlar şimdi. Bak ben hala Yunus diyorum.
Yunus. Yunus.
Arkadaşlar ben orada telefonu kapattım. Ali abi dedim ben çıkıyorum, çok önemli bir şey var dedim, çıktım. O kadar korktum ki ev terlikleriyle, şu an ayağımda terlikler var arkadaşlar şöyle. Ev terlikleriyle dışarı çıktım biliyor musun? Tam asansörün önündeyken, asansörü beklerken geldi.
<laughs> Oğlum ben çocuğun adına üzüldüm lan.
Bak bak.
<laughs> Ananı satayım. Ben bile ağladım koyayım.
Alo.
Hadi hadi.
Alo, yok bir şey lan. <laughs> Videodaydım.
Oğlum aklım gitti amına koyayım ya.
Abi vallahi kusura bakma.
Evden çıkıyordum amına koyayım ya.
Ah oğlum kusura bakma ya. Ben de bayağı inandırıcı mı yaptım anlamadım.
Ya gençler.
Ben bile gözümden yaş geldi ya.
Adamın bile gözünden yaş geliyor arkadaşlar yani.
Oğlum vallahi elim göz ya, elim ayağım titredi bir an ya.
Tamam lan, özür dilerim, özür dilerim. Vallahi bu kadar inandırıcı olacağını bilmiyordum.
Ananı sikeyim vallahi gözlerim doldu şu an amına koyayım, ağlayacağım amına koyayım.
Vallahi benim bile gözlerim doldu lan. Bir an o şekle girdim amına ya. Vallahi anlamadım moruk. Tamam özür dilerim, kusura bakma. Hadi görüşürüz.
Baya duygusallandık ya burada şu an. Neyse biraz gülelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Laz var. Laz da Vales'in taklidini yapıyor biliyorsunuz. Vales Mehmet selam herkes diye giriş yapıyor. Bir bakalım Laz nasıl yapıyor. Ben bu videoyu izlerken güldüm arkadaşlar. Siz de güleceksiniz hadi.
Selam herkes, ben Vale.
Selam herkes, ben Vales. Dur Vales'in ses tonuyla yapayım. Selam herkes, ben Vales ve dünyanın en ama en ama en iyi.
Yeah. Hayır.
Tamam güzel arkadaşlar, güzel güzel, beğendim. Bir de arkadaşlar ybj ile Umut Aksakıllı Laz'a bir kışkırtma yaptılar biliyorsunuz. Laz'a uyku ilacı içirip arkadaşlar akşamdan gecesinden hemen de sonra sabahına şey attılar, havuza attılar biliyorsunuz. Bak şimdi.
Her şeyi yapalım.
Laz'ın arkasına bak neler yazmışlar.
Yapılır ki bunu gel şurada yat dese kaldırsak uyur ki orada.
Bak. Rujla yazı yazmışlar arkadaşlar.
Yakınım yakın.
Bak bak. İndiriyorlar.
Laz.
Evet. İndiriyorlar şu an.
Her şeyi yapalım.
Laz uyuyor hala. Laz'ı yorganla aşağı götürüyorlar arkadaşlar sitede.
Tam kaçırma sahnesi gibi lan.
Aha. Bak bak bak. Bak bak koydular. Arkadaşlar Laz bunu hak ediyordu. YBJ'yi kışkırtma yaptı kaç defa. Başka şeyler yaptı. Ali abi bunu hak ediyordu. Evet arkadaşlar. Ha vallahi hak ediyordu. Hak ediyordu. Ali abi şimdi burada şey yapma. Sana daha büyüğünü ben yapacağım. Merak etme. Bunu da buradan söylüyorum. Bu videoya 31 bin like gelirse arkadaşlar öyle büyük bir kışkırtma yapacağım ki aklınız duracak. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın.
İyi misin?
Evet. Bak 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 bak.
Kanka direkt devirelim mi? Arkadaşlar şimdi yani yanlışlıkla devrilir mi bilmiyorum. Öpme lan adamı.
Lan adamı havuza atıyorlar uyuyorken oğlum ya boğulursa ne yapacaksınız? Gerçi atlayıp kurtarabilirsiniz.
Arkadaşlar devrilmesin, tamam mı?
Bak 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 ulan adamın haberi yok, uyuyor ya. Bak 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 bak.
Harbi mi diyorsun? Arkadaşlar direkt devrilebilir.
Bak Laz burada. Adam direkt düştü. Lan lan. Lan Ali abinin gözlere bak bak.
Günaydın.
Ne oluyor lan?
Gel lan gel. Oğlum lan mısınız siz? Ne
<laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
yapıyorsun sen havuzda? Neredeyim ben lan? Sen
Neredeyim ben? Evde uyuyakalmış adam. Kıyamam ya Ali abi.
burada uyumuşsun.
Laz üzümlü köküm.
Lan lan burada ne işin var? Gözlere bak, çok korktu kanka. Lan burada ne işin var?
Oğlum adam korktu lan, yapmayın lan.
Sabahın köründe yüzmeye gelmiş arkadaşlar.
Vallahi be, sabah köründe yüzmeye gelmiş arkadaşlar diye dalga geçiyor. Evet, bu videoda bu kadar da arkadaşlar, like attım, güzel video. Laz YouTube'da gelirini göstermiş arkadaşlar yanlışlıkla canlı yayını. Bir bakalım ne kadar kazanıyormuş Ali abi. Bakalım işte o görüntüler.
Bu arada ybj dedin de aklıma geldi bu arada. Biz bugün müthiş bir video attık. Laz kanalına.
Mük bir video.
Bir şey söyleyeceğim. Son zamanlardaki en kral
Son zamanlardaki en iyi video. Göstereceğimi mi sandınız? Hayır arkadaşlar, göstermeyeceğim. Hadi bakalım Ali abi evlenelim. Allah beni gönder.
Onu al beni gönder.
Kardeşim helikopter. Pop pop.
Onu al yeni gönder.
Kardeşim helikopter. Pop pop. Evet arkadaşlar, sizde hangisi, bir mi iki mi, Laz mı diğer o peltek konuşan kız mı arkadaşlar, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar Berat Ali Game'i tüm gerçekler ironi diye bir video atmışlar. Berat Ali Game arkadaşlar bilmiyorum ama sanmıyorum ya, ama bilmiyorum. İzleyelim de karar verelim.
Bilmiyorum.
Ne oluyor lan?
Sen şu evde mi oturuyorsun yani?
Ne oluyor lan?
Evden birinde oturuyor. Evet aga.
Heh. Bak bir ev bakıyor. Oha.
Eren.
Eren.
Aşkım.
Oha.
Bebeğim. Canım. Balım, gülüm. Her şeyim. Seni çok seviyorum.
Oha.
Ben yarın değil.
Oha.
Yarın gelemem. İşlerim var. Ayın birinde yasaklar bitiyor ya. Ben Ayın birinde direkt Karabük Safranbolu arabasına biniyorum.
Oha! Yuh, burada çocuk izliyor amına. Ve arkadaşlar YBJ'nin Laz'a olan sevgisi bakalım nasılmış. Ben bilmiyorum aga.
Bana bir şeyler versene lan. Vallahi çok kötü durumdayım. Öldükten sonra.
Oha.
Valla üstümde sadece 4 tane şey var. Sana en değerlisini vereceğim.
Ver bakalım ne? Ne o? Çiçek mi lan en değerlisi?
Evet.
Oha.
Sarı boya yaparım ben bunu.
Ya ben o anlamda vermemiştim. Boya diye şey yaptım.
Ne anlamda vermiştim ben mesela?
Aga be.
Dostluk.
Dostluk mu? Aga be. Bizim de şöyle bir dostumuz olacak mı arkadaşlar? Ve arkadaşlar son videomuz var. YBJ'nin gerçek yüzü yaptığı tüm kötülükler diye bir video var arkadaşlar. Bakalım nasıl kötülükler yapmış. İşte YBJ'nin gerçek yüzü. Vay be. Çok masum bir klavyeyi dövüyor. Aga be. Vay be. Seni yıllarca yazdıran klavyeyi dövüyor. Laz ona bir şey yapmadığı halde ona vuruyor. Sövüyor. Aga be. Ve onun giysilerini koruyan dolabı öldüresiye dövüyormuş arkadaşlar. Aga be, YBJ ne kadar kötü bir adamsın lan sen. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten güzel bir videoydu. Arkadaşlar daha çok böyle reaksiyon videolarının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bana Instagram'dan bulduğunuz çok güzel reaksiyon videolarını, bu tarz değişik bizim videolarımızı gönderebilirsiniz arkadaşlar veya kendi yaptığınız videoları gönderebilirsiniz. Aşağıda Instagram adresim var arkadaşlar. O yüzden hepiniz hep takip edip hem gönderin arkadaşlar. Şu anda zaten ekranda görüyorsunuz. Öpüyorum hepinizi gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.